Hayırdır Genco Bey?
Efendim ben e, evde bir sarma sardım da azıcık Asalet Hanım'a getireyim dedim.
Aa, ne düşüncelisiniz. Sarmayı sarıp hediye paketine mi koydunuz?
Aa, ben sarmayı evde unutmuşum hay Allah. <laughs>
Aha, bak sen. Sarma ayağına anama mı sarıyorsun lan? Ha?
Hayır efendim, ben sadece Asalet Hanım'ın sağlığını sormaya geldim.
Bırak bu Doktor House ayaklarıyla eve sızma numaralarını. Söyle bakalım, ciddi ciddi annemden hoşlanıyor musun?
Hoşlanıyor muyum?
Ne bileyim ayol, ondan ben bileceğim. Şöyle sorayım. Yani o küçük midende böyle minik minik kelebekler uçuşuyor mu?
Olur mu efendim, biz aslında... <laughs> Ben Asalet'ten çok hoşlanıyorum. İçimde kelebekler uçmayı bırak. Büyükbaş hayvan sürüsü uçuşuyor. Ayağına keçi olayım Jülide bana yardım et. Ben Asalet'in hastasıyım, fanıyım, seçmeniyim, tabanıyım, her şeyim.
Tamam. Madde bir. Asalet böyle ağlak, zırlak erkeklerden hoşlanmaz.
Öyle.
Evet. Her zaman kendini güldüren erkekleri tercih etmiştir.
Tamam, tamam. Ben de öyle olurum. Bak, bak hemen ben sana o zaman bir fıkra anlatayım. Çok komik, güleceğiz hep beraber. Bir Laz bir ayrılık çıktı.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana değil, içeriye yapacaksın bunları. Ha bu arada bana bak. Biz de cebiş değiliz ha. Anamızı böyle peşkeş çekiyor gibi gözükmeyelim.
Ya.
Benim annem iyi kadındır. Ne de olsa belli bir yaşa geldi. Yalnız kalmasını istemiyorum. Senden de iyi bir koca olacağını düşünüyorum.
Mutlaka olur tabii, olur tabii Jüjü.
O zaman size kolay gelsin. Benim uçuşum var zira.
Evet, teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Hoşçakalın. Asalet evde mi? Aa, buradaymış. Asalet, Asalet merhaba. Merhaba millet.
Hoş geldin Genco.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, inanır mısınız buraya gelirken bir adama rastladım. Bana dedi ki ateşiniz var mı? Ben dedim bilmiyorum ki ölçmedim dedim. <laughs> Nasıl cevap ama? <laughs> Sonra bir de Apache'yi gördüm. Baktım böyle kasılmış kalmış. Niye hareketsiz? Böyle neden neden biliyor musun? Çünkü hatıralar sarmış dört bir yanını. <laughs> Ha.
İyi misin Genco?
İyiyim.
Bir şey içer misiniz?
Ee, buna Fred Çakmaktaş gibi cevap verir mi? Hani şu çizgi filmdeki gibi bak. <laughs> Evet teşekkür ederim Vilma. Barney ile bowling maçım var. Biraz dinlenmeliyim. <laughs> Nasıl nasıl? <laughs> Efendim Temel'e sormuşlar. Dul kadınla evli kadın arasındaki fark nedir? Ne dese beğenirsiniz. Dul kadın kocasının nerede olduğunu piri ama evli kadın bilmiyor. <laughs> Size süper bir espri patlatayım mı?
Yeter!
Bakın. Bom! <laughs>
Yeter dedim. Git şu esprilerini başka yerde yap.
Niye? Beğenmedin mi ki?
Çok beğendim Miki. Az daha katılıyordum. Ne oldu sana böyle be? Ne içtin?
O zaman ben gideyim, tamam mı? Ama bir tane daha çok güzel bir fıkra var. Bakın onu. Nasrettin Hoca bir gün göre bana...
Genco. Geç oldu. Evine git. Zaten şimdi Aslan da gelir.
Aha, tamam. Ben gideyim o zaman. Ee, iyi geceler. Öpsün sizi yedi cü... Cü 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 cü. Ee, Jülide Hanım yoktu galiba.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.